Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Hep evden çekiyordum videoları, farklılık olsun diye dışarıya çıkayım dedim. Bu videoda sizlere her gün düzenli paragraf problem çözmekle ilgili görüşlerimi söyleyeceğim. Ben çözmüyordum arkadaşlar ve yanlış olduğunu düşünüyordum. Niye olduğunu sizlere söyleyeceğim birazdan. Önce biz bunun nereden çıktığına bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu konu nereden çıktı? YouTube'da birileri dediler ki her gün paragraf problem çözülecek ve ne oldu? Ülkedeki sadece hedef barajı aşmak olan insan da, hedef Türkiye birinciliği olan, ilk yüz, ilk bin olan insan da her gün düzenli olarak paragraf problem çözmeye başladı uyandıktan sonra. Halbuki bu gerekli olan bir şey değil. Birisi bunu attı ortaya ve herkes bunu yani kutsal bir dogmaymış gibi kabul etti arkadaşlar. Yani bunu bir kimse sorgulamadan bu her gün yapılması gereken bir şeymiş gibi gözüküyor ama ben yapmadım. E ne oldu sınavda? Ben Türkçeyi fullleyen bu sene otuz üç insandan biriyim. otuz üç mü otuz dört kişi mi ne fullledi bu sene? Onlardan biriyim. E ne oldu? T Y T matematikte problemleri de fullledim. Yani niye böyle oldu peki? Bunu anlatalım. Arkadaşlar paragrafta çok mu iyiydim ben? on birde çok çözdüm de on ikide mi bıraktım? Yo. Yani on birde de çözmemiştim ben yani. Bize dershanede veriyorlardı. İşte her gün çözeceksiniz, yapacaksınız paragraf kitabı. Ben bitirmedim hiç paragraf kitabı. Ne yapıyordum ben size söyleyeyim ya. Haftada bir defa en fazla çözüyordum paragraf. Onu da paragraf kitabından çözmüyordum. Gidiyordum ALES'lerden çözüyordum ya da iki haftada bir çözüyordum. Yani bu sürekli olarak çözmeniz gereken bir şey. Niye? Çünkü siz zaten deneme çözüyorsunuz. Deneme çözerken bunu görüyorsunuz. Siz buna ayıracağınız vakti matematiğe ayırsanız, fene ayırsanız çok daha verimli olacaksınız için. Yani buna her gün her gün her gün her gün bir sürü vakit gidiyor arkadaşlar ve bu gereksiz. Bir yerden sonra ne oluyor? Sürekli siz her paragrafta farklı bir şeyler öğreniyorsunuz, tamam mı? Yani siz sonuçta onu okurken beyniniz sürekli yeni bir şeyler algılıyor, yeni bir şeyler öğreniyor ve bu sizde artık büyük bir bilgi kirliliği de yaratıyor. Yani çok fazla bilgi var ve bunlar gereksiz bilgiler. Sınavda sizin karşınıza çıkmayacak bilgiler bunların çoğu. Ve yani bu kadar, bunlar sizi yoruyor arkadaşlar. Yani siz denemede çözdüğünüz zaman artık sıkılıyorsunuz. Paragraf çözmek istemiyorum ben. Her gün bunu çözmenize gerek yok. Bunu her gün çözme. Ha illa çözmek istiyorum diyorsun. Haftada iki gün çöz. Hadi bilemedin üç gün çöz. Ama bunu her gün her gün her gün her gün çözmeye gerek yok. Aynı şekilde probleme gelin. Problemde ben yapabiliyordum, tamam ya. on iki on üç sorunun hepsini yapamıyordum da örnek veriyorum dokuzunu yapıyordum. Ve yani sürekli düzenli olarak ben T Y T matematik branş denemesi çözerdim. İşte ne kadar? Ortalama haftada iki üç defa çözerdim ben T Y T mat branş denemesini. Bir de üstüne T Y T genel denemesi de çözerdim. Yani orada da ben sürekli olarak yani zamana karşı bir deneme çözerdim ve problem çözmeyi de orada zaten hep çözerdim ya. Orada zaten size on iki on üç tane problem sorusu geliyor kaliteli bir şekilde ve oradan görüyorsunuz. Yani siz eğer problemler hallettiyseniz konu olarak, yani herhangi bir test kitabından ya da fasikülden taradıysanız siz bunu hala sürekli sürekli çözmenize gerekiyor. Ha tabii sen on iki on üç sorudan üç dört tanesini anca yapıyorsundur. O zaman çöz. Orası ayrı. Ama mesela ya paragraftaki kadar ciddi değilim burada. Yani bu kadar. Eğer problemlerde soru kaçırıyorsanız, işte bir eksikliğiniz varsa, çok fazla daha fazla soru görmek istiyorsanız o zaman çözün. Ama bunu da abartmayın yani. Günde bir saat, iki saat pro-, problem çözen insanlar var. Bunlara gerek yok arkadaşlar. E ne oluyor? Siz bu sefer T Y T Türkçe'de ben paragraf çözeceğim, problem çözeceğim derken e ne oluyor bu sefer? A Y T'niz aksıyor. A Y T'ye geç kalıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki işte dört ay kaldı A Y T'de ben daha trigonometriye geçmedim. İşte ne yapayım, ne edeyim falan. Bu şekilde sorular oluşuyor kafanızda. Yani buna gerek yok arkadaşlar. Ona ayıracağınız vakitte A Y T çözün, A Y T çalışın. Yani bu kadar çok yapmanıza gerek yok. T Y T'de belli bir yerden sonra artık zaten denemelerle gideceksiniz. Yani sürekli hala paragraf, problem bunları çözmenize gerek yok.
Bunları her gün çözüp de birinci olacaksınız diye bir şey yok. Çok iyi bir sıralama elde edeceksiniz diye bir şey yok. E bana bakın mesela, ben çözmedim. E ne oldu? E çok da iyi bir sıralama yaptım. Sonuç olarak bunları her gün yapacaksınız. Yoksa derece gelmez, yoksa başarı gelmez diye kesin bir şey yok. Bunları yaparak da gelebilirsiniz, yapmayarak da gelebilirsiniz. Bu tamamen sizin bulunduğunuz konuma, bunları ne kadar kavradığınıza, sınavda ne kadarını çözebildiğinize bağlı bir şey. Yani illa böyle dogmalarla kendinizi kısıtlamayın. Bunu illa yapmak zorundayım demeyin. Bunları her gün çözmeden de başarıya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük söyleyeceklerimiz bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz likelamayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kanaldaki diğer videolara da göz atmanızı öneririm. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.